dokuz yüz altmış bir Almanya, Alamancı Tuvalet. bin dokuz yüz altmış bir yılında babam, arkadaşı Adil ve yanlarında bir arkadaşları daha Almanya'da bir inşaatta çalışmak üzere yola koyulmuşlar. Bir yılın sonunda babam daha iyi bir iş imkanı yakalayıp Türkiye'ye dönmekten vazgeçince annemi ve bizleri de yanına aldırmış. Almanya'ya gittiğimizde Kara Ormanlar bölgesinde Villingen şehrinde üç katlı bir evin çatı katına yerleşmiştik. Birinci ve ikinci katlar ev sahibine aitti. Evin çatı katı ufak bir salondan ve yatak odasından ibaretti. Dairenin dışında bulunan mutfak, çatı katının diğer bölümünde oturan aile ile birlikte kullanılıyordu. İkinci katta sadece bir tane tuvalet mevcuttu. Bu Alamancı tuvaletin Türkiye'deki Alaturka tuvaletlerden tek farkı, çömelmek yerine duvardan duvara döşenmiş sedyeye benzer ahşap tahtanın üzerinde bulunan kocaman deliğin üzerine oturulmasıydı. Tabii oturmanız ne mümkün ise bel hizama gelen tahtanın ortasındaki delikten aşağıya baktığımda dipsiz bir kuyuya bakıyor sanırdım. İçine biri düşse kurtarılması olanak dışıydı. Henüz beş yaşındaydım ve benim bu tuvalete gitmem başlı başına bir dertti. Hele bir de çelimsiz bir çocuksanız bu tuvaletten korkmamanız mümkün değildi. Neyse ki içine hiç düşmedim. Mümkün olduğunca tuvalete gitmemek için kendimi tutardım.
Anılarıma tuvalet muhabbeti ile başlamanın elbette hoş olmadığını biliyorum. Ama Almanya'ya ayak bastığım yıllarda ilk hatırladığım şey bu korkunç tuvaletti. Diğer bölümlerde tekrar tuvalet konularına değinmek zorunda kalacağımı da ilave etmek isterim.